Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. <laughs> Asansöre binerken çek çekime başladık. Neden? Çünkü ay ay ne oldu?
Bismillah.
Biz şey alacaktık.
Ay düşmeyelim dedi, ben korktum. <laughs>
Arkadaşlar siz biliyorsunuzdur kesin gördüğünüzden anlamışsınız.
Evet arkadaşlar. Ee, bugün Cadılar Bayramı. Ne yapıyoruz? Bütün komşulara gizip şöyle korku diyoruz.
Şeker toplamaya gidiyorum.
Ne yapıyoruz? Şeker istiyoruz. Vermezlerse ne yapıyoruz?
Tokat atıyordu, tokat atıyordu, tokat atıyordu.
Kapıları kirletiyoruz, kapılarını.
Ama almadık ki.
<laughs> Yumurta almayı unuttuk.
Yumurta
<laughs>
Boya
kaldı.
Yumurta.
alsaydık kalem falan.
Evet, pislemek için bir şeyler alacaktık. Onları unuttuk ya.
Ya inşallah bizim kapıya, İnşallah bizim kapıya,
Neyse seneye görürler hesaplarını. Vermeyenlere basmadan hep boyarız inşallah.
İnşallah bizim kapıyı kilitlenme, kilitlendirmezler.
Ay.
Aa, karanlık olmuş.
<laughs> Ay çok karanlık olmuş. Ona baktım ben bir tane. Şey kal, e, kaloriferlerin şeyini değişmeye geleceklermiş arkadaşlar. E, saatlerini onun için bildiri yapmışlar.
Yağmur mu yağıyor?
Ay yağmur mu yağıyor? Ay çok kötü. Yağıyor mu?
Hafif, çok hafif. Yetişiriz ama.
Neyse gidelim biz. Biz buradan komşumuz var arkadaşlar. Oraya gidiyoruz. Onu zile basıp şekerler toplayacağız bugün arkadaşlar.
Şöyle iyi mi?
Evet iyi. Sen öyle yap, sonra şey yaparız. Eğer o maskeden dolayı seni rahatsız ediyorsa oraya çıkarabilirsin. Giderken de takabilirsin.
Evet. Çıkaracağım şimdi.
Sen bana ver şap şapkanı tek. Talha zombi oldu arkadaşlar. Alara ne oldu?
Şey, evet.
Şeytan. <laughs> Şeytan kız oldu. Ay bir şey olmuş orada, evet. Hadi bakalım.
Halloween. Normal böyle bir şey. Korkunç şey kadın kalpten gitmiştir bari.
Evet. Bu ara... Ay. Ay her yerim ıslandı.
Ne oldu be?
<laughs> Bu arada Alara ceketin çok güzel olmuş kızım. Güle güle kullan, tamam mı? Arkadaşlar bunu yeni aldık kızımıza. Ee, ben size bir video çekmiştim. Valentine ceketi aldım diye. Benim bu cadı ne yaptı bize? Öyle bir kötülük yaptı. O ceketi aldı.
O Berlin aldığımızı
Evet, ne dedi Alara sonra ertesi gün kalktık kahvaltıya oturduk.
yarın sabah yemeğe geldik. Yemekte de dedi ki anne ben bunu giymeyeceğim dedi. Hem de arkadaşlar Almanya'dayız biz. Almanya'da üç yüz euro o kadar çok pahalı ki.
<laughs> Ama çok pahalıya aldık.
üç yüz euroya gittik.
Evet yani o konuda beni inanın ki şoka uğrattı.
Gittik adama geri verdik.
Yani bu yaşattığın şok hiçbir zaman unutmam Alara.
Ondan sonra
<laughs> Arkadaşlar ama paramız ziyan olmadı. Ne yaptım ben de? Gittim satıcı adama dedik. E, anlattık durumu, bu cadının durumunu. Sonra dedim benim bedenimin numarası varsa dedim. Benim numaramdan alayım ben tutayım o zaman. Size şey olmasın dedim. O şekilde bana almış olduk sonra.
o kadar çok o gün de o kadar çok sinir olduk ona.
<laughs> Evet Alara'ya da bunu aldık. Üzerindeki ceketi bunu çok sevdi. Bunu istedik arkadaşlar.
Bu da iki yüz euro falandı.
Biz de, biz de kıymadık tabii. Aldık.
Bu iki yüz euro muydu anne?
Hadi gidiyoruz, komşuya geldik arkadaşlar, burada oturuyor.
Ya.
Evet.
Buraya gelince hep üzülüyorum ben.
Oraya gelince üzülüyorsun. Evet, ben de üzülüyorum arkadaşlar. Talha neden öyle söyledi? Ee, çünkü bu komşumuzun eşi maalesef vefat etti.
Çünkü
Allah rahmet eylesin diyoruz. Talha, ben çok ağladık, çok üzüldük. Bakın burada oturuyorlar. Şu orta balkon. Eşi yalnız kaldı kızıyla, değil mi oğlum? Hadi neyse bakalım. Ay, ay geldiler. <laughs> Geldiler, zombiler geliyor. <laughs> Zombiler geliyor.
maskemi takayım artık ben.
Evet.
Maskemi takayım. Tutun şunu.
Evet, maskeni tak, sen zile bas.
Birisi tutsun. Tut bir.
Ne diyeceksin?
Oh.
<laughs>
Volkskammer bastın değil mi? Volks Volksman'a.
Süß, süß oder sauer sicher.
Evet. Evet, bas bakalım.
Ben diyeceğim.
Biliyorlar bence bizim geldiğimizden eminler. <laughs> Sesim gitti mi artık, lambayı bir açayım. Şuradan ışık olsun. Hadi ama şimdi burada e, durdurmam lazım arkadaşlar. Çünkü e, videoyu çekemiyorum şu an. Hadi geçin. Mama attınız ya. Bittik arkadaşlar. Alara aldı birkaç şeyi, Talha da aldı. Şimdi gidiyoruz, devam artık komşulara. Ne kadar komşumuz varsa hepsinin kapısını ziline basacağız. Rahatsız edeceğiz arkadaşlar bugün.
Asfaltlarda eve gideceğiz yumurta.
<laughs> Atma, <laughs> açmaz mı?
Kapıyı açacağız.
Burada öyle ama arkadaşlar gerçekten Cadılar Bayramı'nda kapıyı zile basıp da eğer açıp da herhangi bir tatlı şeker türü bir şeyler vermezseniz o zaman kapınızı kirletiyorlar maalesef.
Dinlemiyorlar yaşlısınız değilsiniz.
<laughs> Aynı sorunu biz de yaşadık bir sene. Ee, evet babamız açmış değil mi Talha?
Turistler. Hı hı.
Baba açmış, ondan sonra anlamamış ne dediklerini, kapatmış kapıyı. Sabah kalktım baktım ki kapımız öyle bir batmış. Onun temizliğiyle uğraştım sonra. <laughs> Aslında baba temizleyecekti ama babaya dedim hadi neyse bilmemişsin, bir dahaki sefere dikkat edersin.
Yağmur yağıyor.
Hadi. Çok yağmur yağıyor.
Hı hı.
Araba geldi, dikkat et. Sonra buradan da çok ıslak oldu.
Saçım anne buramı ellesene.
Evet, hemen içeriye bizim apartmana gidelim ve orada bütün komşulara basarsın zile.
Bakayım. Nereye?
Tamam mı?
Hı hı.
Ondan sonra eve gideriz. Çünkü aslında böyle uzak yerlere de gidiliyor arkadaşlar.
Buradakine
Ama herkese gidiliyor.
Herkese gidiyor ya aslında gidebildiği kadarıyla.
Evet. E, tanımadığınız kişilere de gidiliyor.
Ama anne biraz korkusu olduğu için gitmiyor.
Evet, çok yağmur yağıyor şu an ve tek başımayız. E, kız çocuklarla. Yani o şekilde de ben öyle uzağa şey etmek istemem açıkçası.
ben korkuyorum biraz. Şimdiden biraz.
Tamam mı? Gidiyoruz, hadi bakalım. Yoruldum. Altıncı kattayız. Daha on üç kata kadar çıkacağız arkadaşlar.
Evet.
Her bir katta altı aile var. Hadi bakalım. Kolay gelsin.
Öyle
Hı.
Sırayla gidip, hayır önü kendine çekiyorsun. Ne kadar topladınız?
Anne. Yüz tane.
Oho, dolmuş bile sizinkiler. Hadi ben burada bekliyorum, siz yine gidip zile basın. Hadi görüşürüz. Pes etmediniz mi?
Ya ben onuncu kattayız arkadaşlar şu an.
Arkadaşlar.
İnanın ki para falan da vermişler.
Ya.
Çok yoruldum. Ben burada oturuyorum artık, siz gidin. Ne yapıyorsanız <laughs> yapın. Ben gelecek halim yok.
Hadi yallah.
Bizimkiler gidiyor arkadaşlar. Buradalar şimdi. <laughs> So, geldik mi? Son kata. Arkadaşlar son kattayız. Bayağı bir toplama yaptınız herhalde siz.
Dibine kadar doldu.
Oo, dolmuş Alara. Hani hiç doldurmadık diyordun, doldurmuşsun bu sefer. <laughs>
Bir kere bile doldurmadıydık, şimdi doldurduk.
Evet. Hadi bu kattaki komşulara da gidelim.
Uykum geldi.
Artık bitireceğiz arkadaşlar. Evet.
Sen uykun geldi mi?
Evet, ben de yoruldum ya artık.
Benim uykum gelmedi şaka.
Hadi bunu da bitirelim hadi. Ondan sonra artık evimize gidelim.
Aç.
Artık geldik mi eve? Nihayet bitirdik değil mi arkadaşlara? Söyle bakalım. Arkadaşlar ben bittim vallahi, yoruldum. Bunlara söylüyorum, daha yorulmadılar onlar. Siz şimdi neler topladınız arkadaşlara bir kısadan gösterelim hemen çarçabuk. Sıkmayalım ve videomuzu artık bitirelim, tamam mı?
Bir tane ben bunu aldım.
Sen hemen yemişsin zaten, evet.
Arkadaşlar şimdi ben bir göstereyim, ondan sonra Talha başlasın.
Sen hepsini dök buraya, böylece bir gösterelim. Oo, Alara diyordu ki her yıl arkadaşlar bu kovamızı bir doldurmadık anne. Bu sene dolduralım lütfen lütfen.
Arkadaşlar birincisi böyle laktozsuz çikolata. Şükür yiyebileceğim bir çikolata.
Evet, bir sürü bize şeyler vermişler.
Sonra iki tane bundan.
Evet, şöyle yay istiyorsan öyle tek tek yaparsak çok sürer, çok var. Ay para da mı verdiler size? on euro da kazanmış, bak cadıya bak.
Evet. Mavi.
Yani ben alsam.
Evet, çok güzel şeyler kazanmışsınız.
Bekle. Yine paralar arkadaşlar. Ay alamıyorum.
Evet, toplamda çok güzel şeyler almışsınız.
Ya para verdiler ya.
Evet, onlara çok yazık.
Evet, çok güzel.
Çörek yapardık. Tara niye hemen yanına? Dur bu benim.
Anlamışım.
Evet, şu göze bak, göze. <laughs>
İyi. Aa üç tane göz var bende.
Evet.
Aa, aa, bir tanesi benden kaçmıştır zaten.
İki mavi bir kırmızı.
Ee, bana üç tane verecek o zaman.
Ne kadar sen kaç paranı?
on, yirmi.
on altmış. on euro altmış kuruşun olmuş.
He, bir euro da vardı. O nereye gitti?
Artık bilemem. Talha seninkini de hemence dökelim. Arkadaşlara bir gösterelim.
<laughs>
Şu tarafa dök. Yavaş yavaş ablası şu tarafa dök.
Aa bana uçtu. Nerede? Asıl aldım.
Evet, şöyle koyalım. Hemen seninkini de bir bakalım hemen de.
Para.
Evet, burada da var. Biz güzel güzel şeyler arkadaşlar. Ve toplamışlar bunlar.
on kuruş.
Aa burada da para.
Onu da koyayım.
Orada da var. Evet, onu da koy buraya. Bak burada da var paran.
Hmm.
Tamam, çok güzel. Bunlar da Talha'nın arkadaşlar. Çok güzel toplamışsınız. Nasıl, memnun mu kaldınız mı bu sefer Cadılar Bayramı'ndan?
Evet. Çok. Çok çok.
Bir değişiklik yaptık bugün. Talha sen de zombi oldun değil mi? Sandalyenin üzerine bir çıktı, göster arkadaşlarına. Güzel.
Yiyebileceğimiz şeyleri ben kendi kovama koyacağım.
Arkadaşlar zombi oldu benim oğlum.
Çünkü arkadaşlar şimdi başkaları da gelecek.
<laughs> Maskesi de var. Onu da indir. Evet. Komşulara öyle yaptın değil mi? Aa, yaptı benim oğlum. <laughs> Maskeni çıkar istersen, sıkılma. Çok memnun kaldınız değil mi bu yıl?
Hı hı.
Çok mu sevdiniz?
Hı hı.
Hı hı. Bu sene bir değişiklik yaptık. Ne yaptık? Bu yıl artık pasta, e, kahvaltı şey hazırlamadık yani, yiyecek bu tarz şeyler. Sadece dışarı çıktık. E, komşularımıza zile bastık değil mi oğlum? Hadi bakalım. Bu videomuzda böyle yaptık. Arkadaşlar sizleri daha fazla sıkmayalım. Umarım bu videomuzu da beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşçakalın. Like, abone.
Hoşçakalın. Like, abone.